Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Deste seçimleri bir açılım yapmaya karar verdim. Açılımın konusunda platonikler için olacak arkadaşlar. Yalnızsanız ve aklınızda birisi varsa, platonik olduğunuzu düşündüğünüz birisi varsa onun için niyet alıp videoyu dinleyebilirsiniz diyorum. İlk destem bu, ikinci destem bu. Seçtiğiniz desteğe göre ben açılımı başlatıyorum. Hadi başlayalım ilk desteğiyle. Platonik olduğunuz kişiyle aranızda ne yaşayabilirsiniz? Çok fazla kart düştüğü için almayacağım. Değnek dörtlüsü, kılıç altılısı, aziz ve değnek sekizlisi. Yol, valide, zümrüt, ay ve ağaç. Erginlik, biz dünyayız, masumiyet, yoğunluk ve bütünlük. Kendini atan kartı almak istiyorum. Öğrencilik geldi. Tetikte olmak ve taklit. Hadi bir tane de mesaj alalım size. Sonra da açalım, başlatalım arkadaşlar. Toprak Kralı geldi. Bu kişiden size gelen mesaj. Belki burç bilgisinde toprak enerjisi olabilir. Yani boğa, başak, aslan. Aslan <laughs> nereden çıktı? Aslan da diyesim geldi. Belki böyle birisi de olabilir. Boğa, başak, oğlak diyecektim ama ağzımdan bir anda aslan çıktı arkadaşlar. Belki de aslan burcu siz veya karşı taraf olabilirsiniz. Gelen mesaj dedi ki refah içinde cömert ve başarılı. Şimdi bu kişiden size gelen mesajda bu kişi kendi hayatında kariyerine önem veren birisi olabilir. İş vesilesi tanışmış birileri olabilir. O yüzden toprak enerjisi çıkmış olabilir arkadaşlar. Belki sizin işvereniniz olabilir, yöneticiniz olabilir, çalıştığınız arkadaşlarınızdan birisi olabilir. Ama başarılı birisi, böyle kariyerine çok odaklanan birisi. Belki biraz sizden birazcık daha, bir tık daha yaşça büyük olabilir dedi. Kirli bir sakalı da olabilir. Sonbahar veya bahar dönemleri sizin için önemli olabilir. Bu kişiden böyle bir mesaj geldi.
Şimdi baktığımda tabii ki platonik diye niyet alıyorum arkadaşlar ama hiçbir şekilde ile etkileşim içinde değilseniz bu kişiyle uyumlanmazsınız. O yüzden de az da olsa etkileşim içinde olduğunuz kişiler için dinleseniz daha doğru yorumlar olabilir. Şimdi burada bir hava enerjisi görüyorum. Siz veya karşı taraf ama nedense daha çok siz gibi hissettim. İkizler, terazi, kova etkisi olabilir. Onun dışında Aziz'le beraber bir de boğa enerjisi, Ay ile beraber de bir yengeç enerjisi var burada. Aranızda yol şehir mesafesi mi var arkadaşlar bu kişiyle? Ya da siz bu insan tanıştığınız zaman tatilde mi tanıştınız? Bir yerde mi iş vesilesiyle bir yerden bir yere gittiğinizde mi denk geldi? Ama burada nedense bir yol şehir mesafesi var. Hatta farklı ülkelerde, farklı şehirlerde olabilirsiniz. Şimdi bu kişiye baktığımda bu kişinin ben olgun olduğunu görüyorum. Yani belki de siz de olgun, bu karşı tarafta olgun olabilir ya da tanıştığınız dönemlerde olgun enerjilerde hayattan bir şekilde kendi ergenliğini tamamlamış kişiler gibi hissediyorum. Yaşınızdan bağımsız arkadaşlar. Ben bu kişinin sizden bağımsız eğer daha önce evlenip ayrıldıysa kendi evliliğe bakış açısında ciddi sıkıntılar olmuş. Ciddi sıkıntılar yaşamış. O yüzden de evliliklere karşı bakış açısı değişmiş olabilir gibi gördüm aynı zamanda. Bu kişinin sizin bilmediğiniz dediğim gibi ya evli değilse bile geçmiş ilişkilerinde aldığım korkular var. Bilinçaltı korkuları var. O yüzden de bunları epey kafaya takan birisi. Şimdi bu kişiyle sizin aranızda ne olabilir, ne düşünüyor diye size sizinle ilgili sorduğumda bir defa arkadaşlar aranızda bazı farklılıklar olduğunu düşünüyor. Ya kültür farkı olabilir, aile farkı olabilir. Yaşlarınız çok farklı olabilir birbirinden. Konum olarak, mevki olarak farklı noktalarda olabilirsiniz. Bu kişi bunu aslında size söylemese bile bir içsel olarak bunun korkusunu taşıyan birisi ama size karşı çok ciddi bir çekimi, yoğunluğu olduğunu görüyorum. Sizi iyi kalpli, iyi niyetli gören, size değer veren birisi. Çünkü buradan bu kişinin aslında karşı tarafta, karşı cinste dikkat ettiği konulardan bir tanesi de niyetinin nasıl olduğu, iyi birisi mi olup olmadığı. Tabii ki bu çok önemli bir durum. Bu kişi sizin masum birisi olduğunuzu düşünüyor. Niye buna bu kadar takılıyor biliyor musunuz bir de? Sanki bu kişinin daha önceki ilişkisinde, evliliğinde o kadar bunalmış, o kadar sıkılmış ki kötü niyetli insanlarla uğraşmaktan. O yüzden de artık gerçekten iyi bir insan gördüğü zaman çok şaşırıyor olabilir. Masum duyguları olan, gerçekten iyi niyetli, iyi kalplilikle yaklaşan insanlara karşı da gerçekten dediğim gibi çevresinde olmadığı için çok şaşırıyor olabilir ve sizin bu tarafınızı çok beğenmiş, etkilenmiş de olabilir. Ama burada nedense kiminin enerjisiyle uyumlanıyorum bilmiyorum ama yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bu kişi bazı kaotik durumlardan sonra belki psikolojik destek almak istemiş olabilir, alıyor olabilir, ciddi travmalar yaşamış olabilir. Ve şu anda sürekli sanki herkese, her şeye karşı çok tetikte olan bir enerjide. Yanlış yapmaktan korkuyor, yanlış bir insanı sevmekten korkuyor. Ben burada Korkular hissettim. Ciddi anlamda bilinçaltı korkuları var ve o yüzden de çok temkinli, çok yavaş hareket eden veya bunun daha doğru olduğunu şu aşamada düşünen birisi. Aranızda iletişim var gibi görüyorum ben. İletişim olanlar için de zaten sizinle olan durumun nedense bu kişi uzun vadeli olabileceğini düşünmüş. Çok yoğun birliktelik isteği var bu kişide. Sizinle alakalı tamamlandığını, belki de gerçekten bunu bu kişi anlayacak, bu kişi iyi gelecek taraflarınız. Özellikle dediğim gibi burada iyi niyetin altını çok ısrarla çiziyor kartlar. Masum duyguların olabileceğini ve artık kendisini de gerçekten sevip sevilebileceği ve uzun vadeli bir ilişkisi olabileceği ihtimali aklından geçiriyor bu kişi. Ama yine de aklına takılan yol şehir mesafeniz varsa bu farklılıklar da nasıl olabilir, ilişkiyi nasıl etkileyebilir de çok fazla düşündüğünü görüyorum ben. Ama burada nedense ben sanki sizinle birlikte olmak istiyor ama bakar mısınız burada resmedilen kişilerin elleri bir türlü kavuşmuyor diğer kişiyle. Aslında çok ciddi kavuşma isteği var ama burada aranızdaki o engel neyse siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Bir türlü olduramamış olabilirsiniz veya bir türlü denk mi gelinemedi acaba? Belki bir plan yaptınız ama denk gelemediniz. Ertelenmek durumunda kalmış olabilir. Yani burada bazı aksilikler de yaşanmış olabilir diyor kartlar genel itibariyle. Hadi biraz daha detay isteyelim. Peki bu kişi, hatta ben burayı hemen toparlayayım. Bakalım sizinle ilgili izlenimleri neymiş? Platonik olduğunuz kişiler sizinle ilgili izlenimleri ne? Bir de buna bakalım. Buraya kadar uyumlandıysanız dinleyebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Yine buraya kadar dinlediyseniz, eğer videoyu beğeniyorsanız da beğenebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz diyorum. Hadi bakalım. Peki sizinle ilgili izlenimleri ne yöndeymiş? Dünya, Güneş. Ne kadar güzel kartlarla başladık. Tılsım yedilisi, kupa ikilisi, değnek ikilisi. Bir de Katina'dan da alacağım kart. Başka almayacağım. Bakın aslan demiştim ya, burada aslan fırladı zaten enerjide. Demek ki o yüzden söylemişim. Hiçbir şey boşuna değil. Aslan burcu etkisi de olabilir. Ya size ya karşı tarafta. Evet. Bir tane kart attı kendisini. Derviş kartı. Çiçekler. Ay çok güzel geldi enerjiler. Güneş görüyor musunuz? Yine güneş kartı. Güneş, güneş. Ne kadar baskın bir güneş teması. Mektup. Harika.
Bakalım bu kişinin sizinle ilgili izlenim ne demiştim ve ağaç yine ağaç aynı yerde geldi. Çok güzel geldi arkadaşlar. Çok mutlu oldum sizin adınıza. Şimdi şöyle bir şey söylüyor. Bu kişinin hayatında sizden önceki kişiler, çok kaotik durumlar, çok kötü niyetli insanlar. Gerçekten hatta bile isteye bu kişinin kalbi kırılmış, üzülmüş olabilir. Ve bazı korkulara yaşamasına sebep olmuş olabilir insanlar. O yüzden de umudu yokmuş aslında çoğu şeye karşı ama burada ben sizin tanışmanızla beraber bu kişinin kendi içsel olarak hissettiği şey şu. Az önce de biz dünya kartı gelmişti, yeni dünya kartı. Dünyada aslında klasik tarotta büyük arkananın son kartı 21 numara resmedilir ve sonlanmak demektir aslında. Tamamlandığını düşünürsünüz. Sıfırla başlar, 21 ile biter büyük arkana. Yani o süre boyunca aslında birçok şey yaşanır, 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 yaşanır ve sonlanır. Yani bu kişiyle sizin tanıştığınızda belki siz, belki bu kişi birçok şey yaşamış. Artık daha ne olabilir ki? Benim insanlara karşı güvenim zaten yok dediği bir noktada hayatına dahil olmuş olabilirsiniz. Ve bu noktada diyor ki ben artık birisini gerçekten dürüstçe sevebileceğini, beni masum bir şekilde sevebileceğine inancım olmadığı bir dönemde tanıştım ben bu kişiyle. Ve gerçekten iyi bir insan olmanın, hala böyle insanların varlığının olması, nedense hep bu şekilde ifade etmek istiyorum. Demek ki bu kişi bunları düşünüyor. Olması beni çok mutlu etti ve ben bu kişiye tamamlandığımı hissediyorum. Gerçekten benim eksik olan parçamı tamamladığını düşünüyorum diyor. Ve ben bunu içsel olarak da biliyorum derviş kartıyla beraber. Gerçekten içinde içsel olarak çok iyi bir his bırakıyorsunuz arkadaşlar. İki defa iki farklı desteden güneş kartı geliyor. Yani burada yaşamaya dair, hayata dair umutsuzlukları, mutsuzlukları, karamsarlıkları olmasına rağmen sizi gördüğü zaman güneş ve çiçekler, çiçek açıyor, mutlu oluyor. Çok güzel ve yüksek bir enerjiniz olabilir. Pozitif bir enerjiniz olabilir. Sadece bu kişiye karşı değil, bütün insanlara karşı aynı şekilde insanlara iyi gelen taraflarınız olabilir. Ve bu kişi diyor ki sizinle ilgili evet bence emek vermeye değer birisi. Hatta bence de hayatımda belki de ilk defa birisine gerçekten hak eden birisi olduğunuzu düşünüyor. Sevilmeye, sevmeye ve sevilmeye layık. Bunu hak eden ve emek verilmesi gereken, kıymet verilmesi gereken birisi. Ve ben bu kişiyle aranızda arkadaşlar platoniklikten ziyade gerçekten karşılıklı hislerin olduğunu ve bunun da yakın zamanda açığa çıkacağını görüyorum. Burada ağaç kartı da var. Ya sizin ya bu kişinin hayatında iki farklı durum, iki farklı seçenek olabilir. Ama bunu da ben bir şekilde aşılacağını ve aranızda çok güzel bir birliktelikle başlayacağını hissettim ve zaten kartlarda bunları söyledi. Özellikle iki sayısı da gelmiş. Belki sizin için bir şey ifade ediyordur diyorum. Evet, buraya kadar uyumlandıysanız arkadaşlar bu desteğiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlara yazabilirsiniz uyumlandığınız noktaları. Videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, selamlar ikinci desteği seçen arkadaşlar.
Hadi başlayalım bakalım platonik olduğunuz kişiler ne düşünüyorlarmış sizinle ilgili. Tılsım 8, tılsım, pardon tılsım değil. Kupa 8'lisi pardon. Değnek ikilisi. Kılıç altılısı. Tılsım ası. Değnek sekizlisi. Mektup. Yelkenli. Ağaç. Adem devam. Efrat. Hiçlik. Yanılsamaların ötesi. Başarı. Cimri. Tecrübe etme. Enerji. Tetikte olmak ve taklit. Hadi bir de size mesaj alalım. Bakalım ne diyecek bu kişi size mesaj olarak. Ego kartı geldi 15 numarayla. Yanılsama, bağımlılık ve materyalizm dedi arkadaşlar. Şimdi herkes kendi durumuna göre alabilir. Kafeste bir kuş görüyorsunuz ve kuş kapatılmış ve çok aslında bir kadının ve arkasında bir melek kanatları var. Ve kafesin kilidi de bu kişide. Bu size bir şey ifade ediyor olabilir. Yani burada bağımlılık, materyalizm ve yanılsama dedim. Sanki kişi kuşun güzelliğinden etkilenip onu bir aslında kafese hapsetmiş. Anahtarı isterse açabilir elinde ama sanki bunu çok da yeltenmiyor gibi. Ne ifade ediyor sizin için bilmiyorum ama böyle bir mesaj geldi arkadaşlar. Şimdi burada siz bu kişiye daha önce bir denk geldiniz, tanıştınız ama konuştunuz ama sonra boş mu çıktı olay arkadaşlar? Direkt burada bunu söyleyeceğim. Yani daha önce sanki bir şekilde bir denk gelinmiş, bir konuşulmuş, haberleşilmiş ama sanki bomboş kalmış. Ne olduğunu anlamamışsınız gibi. Yani bir şey oldu mu, hoşlandık mı birbirimizden, ne oldu belli değil demişsiniz. Yine burada şöyle bir detay daha hissediyorum. Siz bu kişiyi birisine bahsettiğiniz ve bir arkadaşınız da size yok bence o sizden hoşlanmıyor, sen bence arasında bir şey yok dedi mi bilmiyorum.
Eğer böyle bir durum olduysa, evet ben bu kişiyi beğendiğim bir arkadaşıma söyledim ama o kişi bana o kişiyle ilgili çok olumsuz şeyler söyledi diyorsanız arkadaşlar, bu arkadaşınız size yanlış yönlendirme yapmış olabilir ve bunu bile isteye yapmış da olabilir. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da ikinci bir mesaj olarak gitsin. Uyumlananlar zaten kendini alabilir. Şimdi baktığımda arkadaşlar ben burada sanki bu kişiyle ilgili bir şeyler olmuş ama sonrasında bir haberleşme olmayan kişilerin dinlediğini görüyorum. Yani siz de acaba şunu sorguluyor olabilirsiniz. Ya gerçekten bu kişi beni beğendi mi, beğenmedi mi, hoşlandı mı ben anlamadım, kafam karıştı. Ya da ben acaba kafamda mı kurdum bunları diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle yaparsam daha net görünecek galiba. Evet. Ve sonrasında zaten ciddi bir araya mesafe girmiş olabilir. Ama dediğim gibi burada bu kişi, Adem Deva ile gelen kişi arayı birazcık aslında sizi ya karşı tarafı da böyle şeyler söylemiş olabilir bu arada. Arayı bozan bir kişinin varlığını çok net gördüm. Sizin ilişki potansiyelinizi düşünüp hissedip arayı bozan birisi var arkadaşlar. Bu kişiye dikkat etmeniz lazım. Şimdi burada bir Ebrat karakteri geldi. Dedi ki belki siz bu kişiyle ilgili dediğim gibi daha öncesinde bir tanışıklık oldu, bir konuşuldu ama araya değişik bir şekilde anlamsız bir zaman veya boşluk girmiş olabilir. Sonrasında siz tekrardan mı bir araya geldiniz bu kişiyle? Ve çünkü burada hiç ummadığınız bir anda tekrardan ortaya çıkan bir kişinin varlığını da söylüyor. Ve siz bu kişiyle belki de arkadaşça öncelikle olmanız gerektiğini de vurguluyor kartlar. Zeki birisi bu kişi ama sürekli de aslında çok çabuk sıkılabilen, değişikliği seven bir karakteri de olabilir. Böyle bir mesajla geldim. Şimdi bu kişi ne düşünüyor diye sorduğumda bir defa sizin enerjiniz bu kişiye çok iyi geliyor olabilir. Enerjisi yüksek insanlar olabilirsiniz. Bu kişiye güzel enerjiler yansıtmış olabilirsiniz. Sizin gerçekten konuşmaya değer iletişim eğer kurulduysa, ki zamanda kurulduğunu da görüyorum ben. Eğer şu anda da iletişiminiz varsa sizinle iletişim kurmaktan çok keyif alan birisi bu kişi. Konuşmaktan, iletişim kurmaktan memnun. Çünkü sizdeki o zekayı da sevmiş bu kişi. Çünkü böyle şeyleri önemseyen birisi. Yani karşısındaki insanın nasıl konuştuğu, zekasını nasıl yansıttığı, hissettirdiği bu kişi için önemli olabilir ve bu noktada gerçekten sizin zeki, akıllı birisi olduğunuzu düşündüğü için de etkilendiğini görüyorum. Ama burada tetikte olmak ve taklit kartı da gördüm. Sanki bu kişi çok da fazla ilişkilere, insanlara güvenmeyen bir yapısı olabilir. Yani karşısındaki insan tam emin olamadan, tam tanımadan sanki bir adım atacak bir kişi gibi görünmedi. Karşıdaki insanın söylediklerini, cümlelerini iyi bir gözlem yapıyor arkadaşlar. Öyle söyledi. Ben öncelikle diyor kimseye güvenmem. Karşımdaki insanı bir gözlemlerim, bir bakarım. Doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Bakar mısınız bu kişinin gözlerine? Kuşkuyla bakıyor aslında. Yani doğru mu söyleniyor, yanlış mı söyleniyor? Bana ne ifade ediliyor? Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Ondan sonra ben bir şey yapacaksam yaparım dedi bu kişi. Ama ben emin olamadan, karşımdakinden emin olamadan harekete geçmem dedi aynı zamanda. Şimdi hadi bakalım bu kişiler sizi nasıl görüyorlar? Bir de bunu soralım.
Bakalım bu kişi sizi nasıl görüyormuş. Ama bu araya karıştıran kişi kimse gerçekten olumsuz şeyler söyleyip sizin canınızı sıkmış veya karşı tarafın canını sıkmış da olabilir. Sizinle ilgili yanlış bilgiler gitmiş olabilir bu kişiye. Eğer tanıdıklarınız varsa ya da bu kişiyle sizi bir şekilde bilenler varsa arkadaşlar, bir şekilde olumsuz bir şeyler gitmiş gibi. Peki bu kişi sizi nasıl görüyor? Bunu sormak istiyorum. Tılsım Şövalyesi, Değnek Dokuzlusu, Değnek Kralı, Tılsıması ve Tılsım Sekizlisi. İsfahan, Elmas. Evet, bu kişiler sizi nasıl görüyorlar diye sorduğumda bir defa burada bir değnek kralı geldi. Siz veya karşı tarafta olunabilir arkadaşlar. Yani aslan, yay, koç etkiniz olabilir. Bu kişi bir defa tılsım ağırlıklı geldiniz. Yani demek ki sizin gerçekten ya para, kariyer hayatınız önemli olabilir. Bu noktalarda gerçekten başarılı şeyler yapıyor olabilirsiniz. Ya da biraz daha hayatın bu taraflarıyla ilgilenen, belki parayı seven, kariyeri seven, başarıyı seven insanlar olabilirsiniz. Sizi nasıl görüyor diye sorduğumda bunlar çıkıyor. Aradaki yine tılsımların fazla çıkması belki de bazı şeylerin yavaş yavaş ama emin adımlarla ilerlemesini seviyor olabilirsiniz. Bir ilişki yaşanacaksa bunun ciddiyete varmasını isteyen olabilirsiniz. Sevdiğiniz zaman çok değer veren, kıymet veren birisi olabilirsiniz. Bunlar hep bu şekilde çıkmış olabilir. Ama sizin bazı noktalarda kararsız kaldığınızı, bazen hangi yöne gitmek istediğinizi veya kararınızın değişkenlik gösterebileceğini de söyledi kartlar arkadaşlar. Burada bir haç kartı var. Bazı noktalarda ya bu kişiye siz hata yapmış olabilirsiniz veya hata derken şöyle bir şey de olabilir. Sizin belki daha önceki seçimlerinize yanlış kararlar verip üzüldüğünüzü düşünmüş olabilir. O yüzden de belki de hayatınızda birisini alma konusunda çok yavaş yavaş ilerliyor olabilirsiniz. Belki de az önce söylediğim karşıdaki insana çok fazla güvenmiyor olabilirsiniz. O kişiyi inceleyen, gözlemleyen bir tarafınız olabilir demiştim. Yani o kişi için demiştim. Belki bu özelliği olan siz olabilirsiniz. Bu kişinin de böyle bir izlenimi var aynı zamanda. Ama yine de bir şey istediği zaman, sevdiği zaman gerçekten sonuna kadar gidebilen, size güvenebileceğini, bir yola başlandığı zaman sizi kimseyi yarı yolda bırakmayacağınızı, yaşadığınız zorluklara rağmen, sıkıntılara rağmen bence çok güzel ayağa kalkabildiğinizi ve kendi hayatınızda bir şekilde kendi ayaklarınız üzerinde durup kendinizi var ettiğiniz için de hayranlık beslediğini de söyledi kartlar. Ama sadece burada dönem dönem belki bir karmaşıklık olabilir.
Hadi son biraz daha bir destek alalım. Sonra bitirelim. Peki aranızda bir şey olabilir mi? Ne olabilir diye soralım. Sonra sonlandıralım açılımı. Kupa yedilisi. Kule. Kılıç sekizlisi. Arkadaşlar çok ciddi şeyler yaşanmış. Yani bu kişiyle yaşamamış olabilirsiniz ama bu kişinin hayatında, sizin hayatınızda bazı bitişler olmuş. Belki bu kişi daha önce evliydi, ayrıldı ve çok gerçekten sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilir. Siz böyle süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Şu anda hayatınızda gerçekten hayatında yolunda gitmeyen bazı durumlar olabilir. Aranızda ne olabilir dedim ama sanki sizin aranızda ilişkiden ziyade hem kendi hayatınız hem bu kişinin kendi hayatındaki aksilikler, zorlanmalar bu ilişkinin olmasına engel gibi görünüyor. Burada öyle çıktı. Son bir kart daha alalım. Yine Tılsım Kralı geldi. Bu kişi Tılsım Kralı formuyla geliyor. Ama böyle de olması gerekiyormuş. Bir tane Kupa Kralı da gördüm. Böyle olması da gerekiyormuş arkadaşlar. Yani bu ilişki eğer olmuyorsa bilin ki olmaması gerektiği için bu sizin daha büyük hayrınıza olacak dedi kartlar. Böyle çıktı. Yani daha güzel bir şey söylemek isterdim ama kartlar bu şekilde farklı yorumlayamıyorum maalesef. Eğer bu desteğiyle de uyumlandıysanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Açılımı sonlandıracağım burada. Bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.